Mete nerede? Niye gelmedi sizinle?
Mete Ankara'ya gitti turneye.
Cemile. Ben gidiyorum. İyisin değil mi?
İyiyim.
Bir şeye ihtiyacın olursa ara beni, oldu mu?
Bir şey olmaz, merak etme.
Hoş geldin Cemile, geçmiş olsun. İyi misin?
Ali'ye haber vermişsin anne.
Verdim.
Anne, ben yıllarca bu adam evine, çocuklarına, bana dönsün diye çaba harcadım. Ha şimdi onu uzaklaştırmak için bir çaba harcayayım. Bunu mu istiyorsun? Ha niye her dakika Ali'yi peşime koşuyorsun anlamıyorum ki.
Ne bileyim ben bana. Yanında bir erkek oluversin dedim.
Yanımda olan bir erkek olursa olsun. Ama Ali benim yanımda değil ki anne. Üzülesin diye söylemedim. Hakikat bu. Sağ ol anne.
Uyuyabildin mi açık Cemile?
E işte. Daha iyiyim ama biraz uykusum.
Mektebine gidiversin. Osman biraz daha uyuyiver.
Sen hasta mı oldun anne?
İyiyim oğlum. Sen beni merak etme.
Anneme baktım, yorgundu. Yüzünde hayatın nakşettiği çizgileri gördüm. Sanki derinleşmişlerdi. Sanki çoğalmışlardı. Zaman geçiyordu. Annemin yıllarca biriktirdiği yorgunluklar canlı bir insanlık atlası gibi yüzünden okunuyordu.
Sen iyi ol anne.
İyiyim ben bir tanem, iyiyim. Sen merak etme. Değil mi senin kahvaltın?
Bitirdim.
Hadi o zaman. Okula geç kalmayalım.
Allah zihin açıklığı versin.
Sağ ol babaanne.
Merhaba.
Ne yapıyorsun sen burada? Ne işin var?
Sen bana hesap soruyor, ben sana soracak hesap. Sen gece çıkıyor evden, sonra bir daha yok, gelmiyor. Ben sana soruyor, sen nasıl koca?
Sana layık bir koca. Hadi defol git, işim var.
Nasıl? Cemile iyi.
Sen nereden biliyorsun?
Anne lütfen söyle Cemile hangi hastanede lütfen. Sen dün gece telefona böyle diyordun işte. Bütün mahalle duydu, ben nasıl duymayacak?
Evet, Cemile rahatsızlanmış. Ben de hastaneye gittim. Nasıl olduğunu merak ettim. Üzüleceksin ama Cemile iyi.
Cemile hala eve gelmedi. O herifle beraber. Sen Cemile hasta diye gitmedi sen peşinden. Başka adamla beraber onun için gitti sen. Ben biliyorum sen kıskandı çünkü. Bir gün yaptıklarını için çok pişman olacaksın Ali. Çok pişman olacak.
Hadi defol git, işim var.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.